Eski milli güreşçi ve AK Parti milletvekili Hamza Yerlikaya'nın lise diplomasının sahte olduğu ortaya çıkmıştı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Spor Bakan Yardımcılığı ve bir kamu bankasında yönetim kurulu üyeliği görevlerine devam eden Yerlikaya, muhalefetin ısrarına rağmen hala suskun. Aynı şekilde AK Parti içinde de sessizlik hakim.
Lise diploması bile olmayan birinin kaç yerden maaş almasını sağlarsan.
Lise diplomasının sahte olduğu ortaya çıkan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Spor Bakan Yardımcısı, bir kamu bankasında yönetim kurulu üyesi de olan eski AK Parti milletvekili Hamza Yerlikaya da sessiz AK Parti'de. Sahte diploma tartışmasıyla ilgili günlerdir ne diyeceği merak edilen Yerlikaya sosyal medya hesabını yoruma kapattı. Koca Reis paylaşımı yaptı.
Ben uzun zamandır çalıştım ama karşılığında kaybettim.
Halkın Kurtuluş Partisi ortaya çıkardı. Eski milli güreşçi Hamza Yerlikaya'nın lise diplomasının sahte olduğuna ilişkin iki bin bir tarihli mahkeme kararını. Meclisin resmi sitesinde üniversite mezunu olarak görünüyor Yerlikaya. AK Parti'nin sitesinde ise lise mezunu.
Lise diploması bile olmayan ve sahtekarlık yapmış birini sadece dünya güreş şampiyonu falan deyip üniversite diplomasını varsayıp banka yönetim kurulu ve bakan yardımcısı statüsüyle birkaç yerden maaş almasını sağlarsan.
Doktoralı gençlerimiz bile işsizlikten evde otururken lise diplomasının sahte olduğu mahkeme kararıyla tespit edilen Sarayzade Hamza Yerlikaya devletten dört maaş almaya devam ediyor.
Yeni günde de sahte lise diploması tartışmasında muhalefetten sesler böyle yükseldi ama Hamza Yerlikaya sessiz. Sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafını paylaştı. Paylaşımlarını yoruma kapattı.